Merhaba, ben uzman doktor Ebru Akçakanat. Artık yazı bitirdik ve havalar soğumaya başladı. Bu mevsimde en çok gördüğümüz gribal enfeksiyonlar, üst solunum yolu enfeksiyonları ve özellikle alerjiler. Peki alerjiler dersek, bahar aylarında biz polen alerjilerini çok sık görürken sonbaharda da en çok ev tozları, akarlar ve özellikle küf alerjilerini daha fazla görebiliyoruz. Artık pencereyi, kapıyı kapatmak, daha az havalandırma mayklarla karşılaşmayı daha arttırıyor ve küf sorunu da maalesef kışın nemli, soğuk havalarda daha fazla oluyor. Alerjisi olan ya da üst solunum yolunda rahatsızlığı olan kişilerde biz neler görüyoruz? Özellikle hapşuruklar, burun akıntıları, göz yaşarması, göz ve burun kaşıntısı ve biraz daha alt solunum yoluna gittiğimizde özellikle gıcık şeklinde olan öksürükler alerjilerde çok fazla görülüyor. Alerjilerde renksiz ve saydam renkli balgam görüyoruz. Diğer alerjik durumlar dışındaki enfeksiyonlarda da yeşil ya da sarı renkli balgam görülebilir. Peki bu alerjiler nasıl oluyor? Ev tozları, akarlar özellikle evde maalesef maruz kaldığımız durumlar. Bazı kişilerde alerji yapmasa da akarların özellikle kendilerinden dolayı kişilerde hassasiyet yaratabiliyor. Dediğim gibi kaşıntılar, göz yaşarması gibi hapşuruklar, defalarca sabah uyandığında hapşuran kişiler görebiliyoruz. Bazı kişiler özellikle çok spesifik olarak belirtiyor. Evden çıktığımda hiçbir sorun yok. Akşam eve geldiğimde hapşırmaya, gözümün yaşarmasını görmeye başlıyorum. Sabah uyandığımda defalarca hapşırıyorum gibi. Ama evden çıktığında ya da şehir dışına gittiğinde hiçbir şikayeti kalmıyor. Bu özellikle ev ortamından maruz kalınan hem küf hem akar, kozmetik ürünlerinin, temizlik deterjanlarının maruziyetini özellikle düşündürüyor. Burada özellikle neden artıyor? Hem toksin maruziyetinden, akardan, küften hem de kişilerin kış aylarında soğuktan da dolayı bağışıklık sisteminin düşmesinden de yine biz alerjinin arttığını görebiliyoruz. Peki ne yapalım? Bağışıklık sistemimizi öncelikle güçlü tutalım. Alerjen maruziyetini azaltmak için evi daha çok havalandırmak, en az sabah akşam şeklinde havalandırmak. Evdeki maykları ve küfleri, özellikle küf maruziyetine çok dikkat edin. Su sızan yerler, banyolar, özellikle rutubetli nemli yerler varsa oradaki küfün temizlenmesi çok önemli. Akarlar için de HEPA filtreli, özellikle elektrik süpürgelerini belki kullanmak gerekebilir. Onun dışında evde kullanılan temizlik malzemeleri, özellikle çamaşır suları hem alerjileri hem de üst solunum yolu hastalıklarını, astım gibi hastalıkları maalesef tetikleyebiliyor. Bunlara dikkat ettikten sonra neler yapabiliriz? Tabii bağışıklığı güçlendirmenin en temel yolu aslında yine beslenmeden, yine bağırsaklardan geçiyor. Sağlıklı beslenmek, paket gıdalardan uzak durmak, özellikle rafine gıdalar, şekerler, gluten maalesef işlenmiş olduğu için, buğdayın genetiği dokunduğu, değiştirildiği için maalesef bağırsak florasını etkiliyor.
Sağlıklı e, sebzeleri tüketmek, bol özellikle yeşil yapraklı sebzeler. Yeşil yapraklı, koyu yapraklı sebzeler derken de brokoli gibi, turpgiller gibi, lahana gibi sülfür içeriği yüksek olan sebzeler bağırsaktaki toksin maruziyetini azaltmaya oldukça destek. Kişniş çok güzel bir ağır metal ve toksin temizleyicisi. Bunu da fazlasıyla kullanabilirsiniz. Bence kahvaltınızdan tahini eksik etmeyin çünkü çok güzel ağır metal temizliyor. Beslenmemizin yine C vitamininden, yine koyu yeşil yapraklı sebzelerden fazlasıyla içerikli olması önemli. Burada peki yiyecekler dışında destekler de önemli diye düşünüyorum. Çünkü yediğimiz şeylerden yeterince vitaminleri alamıyoruz. Özellikle C vitamini, sağlıklı bir C vitamini desteği kullanmak çok önemli kış aylarında. Çinko rezervlerinizin yeterli olup olmadığını kontrol etmek lazım. Yine D vitamini bağışıklık açısından çok önemli. E, magnezyumu günlük olarak kullanabiliyoruz. Özellikle kas, eklem sağlığı için yine bağışıklıkta da e, farklı faydaları olduğu gösterilmiş. B vitamini de aynı şekilde. Ağızdan alınan besin desteklerinin daha sağlıklı preparatlar olmasına ve özellikle de değerlerinizin yeterince az mı, normal mi, eksik mi olduğunu doktor kontrolünde kullanmaya özen gösterin. Onun dışında neler yapabiliriz? Özellikle damardan verilen glutatyon serum tedavileri bağışıklığa oldukça destek. Glutatyon aslında hem bağışıklık sistemini güçlendiriyor, hem toksin maruziyetini, karaciğerin detoksunu ve toksin maruziyetini azaltıyor, hem de kronik yorgunluklarda, halsizliklerde özellikle destek olarak kullanıyoruz. Yine alfa lipoik asit desteği de hem beyinden toksin temizliği hem de vücuttan toksin temizliğinde bağışıklık sisteminin güçlendirilmesinde özellikle faydalı. Hem besin destekleri hem yapabiliyorsanız doktora ulaşma imkanınız varsa damardan serum tedavileri, hem sağlıklı beslenme ve evinizdeki tüm alerjen maruziyetini minimuma indirmek hem bağışıklığınızı güçlü tutacak hem alerjilerden ve kışın rastlayabileceğiniz, yakalanabileceğiniz soğuk algınlığı ya da üst solunum yolu enfeksiyonlarından sizleri koruyacaktır. Sağlıklı günler dilerim.